Gelin babanıza. Böyle zırh yapılıyor. Böyle de pantolon mu diyelim ona, ne diyelim. Siz gelin bana. Şöyle bir şey mi vardı acaba? Evet, pusula. Daha demin şunu yapacaktım. Siz kalın orada, bay bay. Allah'ım ya. Ah Allah'ım, Allah'ım yardım et. Ah, ah, ah. Ölmeyeyim lütfen, lütfen. Lütfen orospu. Senin sülaleni bulacağım. Ah! Şaka maka öldüm. Şaka maka öldüm. Allah'ım ya. Bunlar hep benim başıma geliyor video çekerken ya. Dur ama ben biliyorum. Burada bir yerdesiniz. Itemlarım benim canım itemlarım. Ah bak, buradaki suyu alabilirim. Ama diamond bulmam lazım. Buradan mı gitmiştim ben? Yo, buradan gitmemiştim. Buradan neden gitmedim acaba? Buradan bir yerden döndüm hatırlıyorum. Evet. Şöyle hatta. Evet. Yine hatırladım. Oh oh. Şimdi sana. Ah.
Trendeki timsahlar sen üstüne atlar. Tamam, her şey normal. Hiçbir şey olmadı. Biraz şunu açayım. 25'te diamond çıkmaz. Aa işte. Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Ay çok komikti o video ya Allah. Aha yine buldum. Bunlarla ne yapsam? Çerçeve ettireyim mi? Bak. Öyle ileri geri sesler geliyor. Korkuyorum arkadaşım. Verin lan bana şeyler, altınlar. Allah'ım bölüm kaç dakika oldu acaba? Eve dönmek istemiyorum şu an. Ama video uzun sürecek. Ama eve dönmek istemiyorum. Allah. Hangi buradan geliyor? Oh! Oh! Buradan mı geliyor? Gelin lan. Hepiniz gelin. Burada abiniz var. Ha işte Monster Hunter. Adam olacaksınız. Burada diamond çıkar ve eve gideceğim. Oley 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 oley. Geber lan pislik. Aa öldü. Allah'ım. Gördüm seni.
Aa, Creeper olmuş. Sen de gel. Sülalemiz gelsin. Nerede lan bu? Creeper mı bu? Hangisini öldüreyim? Hangisini öldüreyim? Patlayın kanka. Patla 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 patla. Tamam. Şurada bir şey gördüm. Allah'ım iyi ki kazmışım. Şimdi şurada su düşüyor ya. Nerede lan şimdi o? Su damlacıklarının düştüğünü gördüm. Oradan suyu açacaktım. Allah'ım. Allah'ım diamond buldum. Bu akşam. Aa, zaten buradan gitsem de bulurmuşum. Creeper bada. Diamond'ın patlat ağzına sıçarım çocuk seni. Daha nereye gideyim oğlum ya? Artık. Allah'ım. Senin kaynağını. Oha. Kaybedeceğim yönümü şimdi. Artık bak küfür edeceğim çocuk. Senin ben... Oh be. Kaybettim işte. Köpekler sikişiyor bana. İyi bok yedim. Bir susar mısın çocuk? Of. Köpeklere gıcık olmaya başladım bugün. Sus sus hayvan.
Ah tamam, oley. Siktir et lan, ben burada diamond bulmuşum, sen hala ok atmaya çalışıyorsun. Hepiniz gelin, hepiniz. Diamond'ımı alayım uzatmadan arkadaşlar. Dünyanın en güzel şeysi benim için yani. Ya senin ben avradın. Korkutuyor bak, diamondlarım gidecek ya. Benim canım diamondlarım, Allah'ım çok başarılıyım ya. 8. Evet arkadaşlarım. Eve gidiyorum. Bölümü bitiriyorum. Videoyu renderliyorum. Yine uzun sürecek ama olsun. Sizin için renderleyeceğim. Zaten beni pek izleyen yok. Onun için biraz sıkıntılı bir durumdayım. Evet. Diamond'ımı bulur. Allah'ım neredeyim ben ya? Tam işte buradan. Aa, bu öbür yer. Buradan değil mi? Oh. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Mutlu oldum şu an. Öyle böyle değil. Bir de yanıma kovayla su aldım ya. Şeyimiz hazır oldu arkadaşlar. Buradan mıydı? Nether'ımız. 3. bölümden nedir? Bizim evin orada lavlar var. Onları obsidyene çevireceğim. Kovası. Aa, burada varmış zaten. Bunu da alayım ya. Ah, gel bana, gel bana. Heh. Aldım seni. Evet. Güzel bir bölüm oldu benim için. Diamond'ımı buldum. Kızıl taşımı buldum. Pusulamı yaptım. İleriki bölümlerde Sugarcane bulursam haritamı yapacağım. Bir dahaki bölümde şey yapalım. Nether'ı yapalım. Ananı taş. <gasps> Kalp krizi. Allah'ım ölmeyeyim. Bunlar ne yapıyor burada ya? Siz beni mi beklediniz? Aa, öldürürüm ben sizi. Çok eziksiniz. Diamond, ay diamond dedim. Şey, kılıcım ver benim. Adam olacaksınız. Hadi bay bay.
Hatta çok obsidyenim olduğu için şey yapabilirim arkadaşlar. Enchant table. Havuç. Evet, bir dahaki bölüm farm'a geçiyorum. Kesinleşti. Havuç tarlası yapacağım. Bir uyuyayım, bölüm bitireyim. Şimdi bu destansı anı sizlere göstermek istiyorum. Şu itemlerin hepsini koyabilir miyim? Şu lav yerine şey yapacağım. Bölümü bitireceğim sonra. Oh. Evet, bu şekilde obsidyenimizi elde ediyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Minecraft'ın 3. bölümünde görüşmek üzere. Hepiniz ne diyorum ben ya? İşte hoşça kalın, bay bay.